Size bu bunun gibi çizimleri nasıl çizdiğimi göstereceğim ama ilk kolaydan başlayalım isterseniz. Hemen e, açacağım. İlk bunun gibi resimden başlayalım. Arkadaşlar şimdi o resmi nasıl çizdim gösteriyorum. Yalnız tek elim, bir tane elimle kamerayı tutuyorum. Arkadaşlar şimdi saçı yapıyorum. Şimdi kafayı yaptım. Arkadaşlar karakterinizin tatlı gözükmesini istiyorsanız gözünü, gözünü böyle yapın. Bir de e, ağzını gözüne yakın yapın. Şöyle yapın. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar böyle yaptınız. Arkadaşlar kolunu yapıyorsunuz. Bir de şuradan yapıyorsunuz. Böyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi şöyle yapıyorsunuz. Bir de buradan böyle yapıyorsunuz. Yine aynısını bu kola yapıyorsunuz. Böyle. Şimdi yine böyle yaptık. Ee, şimdi arkadaşlar saçı çizeceğiz. Böyle açık çizmek istiyorsanız böyle çizeceksiniz arkadaşlar. Ben şu an açık saç olarak gösteriyorum. Bir günde toplu saç olarak göstereceğim. Yarın olabilir. Yarın gösteririm olmazsa ya da birazdan gösteririm. Ee, şimdi ayakları yapacağız. Böyle yapıyorsunuz. Arkadaşlar yalnız şuraları taşınmamaya dikkat edin. Arkadaşlar sildim oraları. Şimdi şuradan şöyle yap diyorsunuz. Ben kameradan bakarak yapıyorum arkadaşlar. Kamera dediğimde telefon. Silemedim. Heh, sildim. Ee, şimdi arkadaşlar çok zor çiziyorum arkadaşlar. Çünkü bir yandan kamerayı tutuyorum, bir yandan çiziyorum. Ee, tamam, şimdi şöyle yapıyorum. Ee, şimdi bacaklarını şöyle yaptım. Şuradan da yaptım. Şöyle. Ben siyah pantolon olarak yapacağım. Yanınızda boyalar varsa istediğiniz renge boyayabilirsiniz. Ben pantolonu siyah yapacağım. Arkadaşlar sadece e, yani ben boyasız yaptım. Ama sadece şey yaptım. Arkadaşlar bu çizim böyle, yani böyle bir karakter çizmek istiyorsanız mesela, hatta size e, kolay ağaç çizimi de göstereyim.
Biraz daha büyük yapabilirsiniz şu yuvarlağı. Böyle çizgiler çizeceksiniz. Bir de bir tane yuvarlak yapacaksınız. Bir de arkadaşlar dal yapmak isterseniz şöyle yapacaksınız.
Kızımla yeni bir hayat kurmak.
Yani isterseniz böyle yapın. Yani ben size sunuyorum yani. Siz nasıl isterseniz, canınız nasıl isterse. Arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı. Gördüğünüz çizim, çizimimiz böyle. Sonu. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bir dakika. Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yorum yazmayı da unutmayın. Ha, yorum yazalım bir de şuraya. Yorum. Arkadaşlar siz benim böyle yazdığıma bakmayın yani. Ben normalde hep böyle yazarım. Şimdi <laughs> ben normalde genellikle çoğu zaman böyle böyle yazıyorum. Böyle yazmayı seviyorum arkadaşlar. Bakmayın siz, boş verin. <laughs> Şimdi daha çok böyle videolar istiyorsanız like atıp abone olun. Bu videoya otuz like otuz like gelirse tekrar bu videodan çekeceğim. Tekrar. <laughs> Nasıl bir yazıdır bu? Neyse, bay bay arkadaşlar. Bay bay.